Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yarım saat boyunca Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yanımda da arkadaşım var. Black Wars. Ve bu da benim Byron. Yuhuu. Şöyle arkadaşlar, hesabımı göstereyim. 33 karakterim var. 5890 kupayım. Bu da arkadaşım arkadaşlar. Şu an kendi kasıyor arkadaşlar. Onda da böyle. Gördüğünüz gibi. Çok uzatmayalım. Başlayalım. Ne diyorsun? Ama hani koltuğu mu aldın? Tamam. Şu an gösteriş yapıyor arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim de.
Gösterişçi seni. Kolay yeneriz gibi. Full tekrar oyun yapacağız ama ona göre. Şöyle al, ben onu zehirledim kanka. Abo, Leon geliyor. Yardıma gel, yardıma gel.
Beni öldürüyorlar bana.
Lan seni kim öldürüyor bilir. Sen Leon'sun, karşındaki Dynamite. Ay Leon diyorum. Oğlum Poco'ya <laughs> yeniliyorum diyeceğim. Bak Dynamite. Oha! Abi o ne?
Nasıl öldün?
O ne biçim Dynamite?
Dynamite bir vurdu, feleği şaştı.
Oğlum o neydi ya? Geliyor arkandan, geliyorlar.
Gel lan buraya.
Anam siktirin gidin bak.
Gel 56 canım.
Belanızı benden. Oğlum Dynamite. Canım 64. Canım 64. Kaç.
Gel lan buraya.
Byron sen ne güzel koşuyorsun öyle arkadaşım.
Dikkat ya.
Oğlum bulaşmayın abime. Abimsin abimsin. Vurma. Gel lan buraya. Oha 11 yük. Oğlum 11 yüklü adam bizi nasıl öldürecek? Bak öldü. 7 yükü ne? Oğlum adam ne biçim vuruyor? Oğlum bir yüküm tek vardı. Al 2 olmuştu. Tamam aferin. Al.
Ama tavuş gel.
Bekle ben bir daha 10 bir daha doyayım öleyim. Tamam, öldün öldün öldün.
Ya
Öldü. Tekrar oyun yapacağız ona göre.
Evet. Arkadaşlar Umut'u yanıma çağırdım.
Arkadaşlar
Şimdi o da konuşsun.
aslında İsa bir
Yük bul lan bana.
benim gerçek bir hesabı var. Bayağı iyi hesap.
<laughs> Oğlum Edgar VS'ye mi geliyorsun? Ya kardeşim. Gelme ya. Yük aldı ya. Oğlum adam ananı. Adamlarda yük varmış. Ben de öldüm kardeşim. Oğlum adamı bekledim orada dedim. Öldürürüm. Sıfır.
Yanlışlıkla çıkışa bastım.
Neyse ben de. Karakterimizi değiştirelim.
Ben bakacağım ben.
Aga ben nereye kimi alayım? Sütü alacağım lan sütü. Sütü neredesin sütü?
Bir dakika.
Gel kardeşim.
Ya 15 altınım var ya.
Arkadaşlar nasıl grafiti sütümüz var?
Aa ben nasıl kolay yapıyorum?
Ne? Penny. Bu kim? Rosa. Brock. Postal Brock. Nita.
Arkadaşlar sanmasam da bende şöyle bir şey var.
Rico. Rico. Rico.
Bakın. Bende şöyle bir şey var.
Oğlum havalara girme bak dayak yersin.
Ama güzel kız. Ben seviyorum.
Bekle lan sende bu var mı lan? Bekle bekle.
Ne? Janet.
Bu var mı lan? He? Var mı oğlum? Kurnaz Janet var mı sende?
Var. Diğer hesapta.
Yalan söyleme.
Gerçekten.
Arkadaşlar diğer hesap dediği de Nus Bra. Orada oynayın ha. Biz oynuyoruz her gün. ID'nizi yazın istek atarız. Normal bunlara. Normal gösterse. Aga ben Leon açmaya çalışıyorum ya.
İsa abi senin diğer hesabı göstersenize Moni TV hesabına.
Arkadaşlar şuradan göstereyim ben Moni TV. Aa bende yok lan bu. Ben bu hesabı eklemeyi unutmuşum. Dur. Senin hesaptan bakacağım.
Benim hesap. İsa abi benim hesaptan bakamazsın ama. Moni TV bu.
Arkadaşlar Moni TV ben setten.
İsa abi sana istek atayım mı?
Hı?
Dur burada. Ha,
Şöyle Black World.
ben
Umut Crow 1 2 3 4.
İsa abi benim kulübe girebilir misin?
Arkadaşlar.
Moni TV'nin kulübüne. Onun kulübüne gir.
Aga Umut.
Öyle göster. Öyle gösterme gerek.
Şöyle kulübümden çıkacağım da çıkamıyoruz ki galiba.
Aa doğru.
Ha, bitince ayarlarız. Doğru. Neyse biz hazır verelim o zaman.
Biz hazır verelim. Senin hesabı göstermemize gerek yok.
O bir sonraki video gösteririz arkadaşlar. Oynayarak gösteririm ben size.
Eğer çok tutulursa Brawl Stars oynarız. Böyle.
Benim de Black Wolves diye bir hesabım var. Bu değil bu arada. Şu az önceki değişik bir tane şey vardı ya. Arkadaşlar, o da benim hesap. İsa Bey, sen beni öyle hapsetmek kolay değil.
Canım istiyor, sana ne. Abo Mortis kaybol. <laughs> Oğlum kaşınma kaşınma, gel buraya. Ne kaşınıyorsun kardeş? Çok mu kaşınıyor?
Ben de geliyorum.
Oğlum ne oluyor lan? Gelemiyorum. <laughs> Umut ne oldu, seni getirtmediler galiba.
Poco. Vay Poco. Ne yapıyorsun?
Oğlum Umut yardım et.
Mortis,
Aha aldım.
Bir Mortis'e doğru. Alır mıyım? Alır mıyım? Aldım.
Bok mu var beni buraya kilitliyor.
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Ananı.
Kurtarıyorum.
Ananı ananı avradını. Aldım.
Öldü.
Kolaydı. Tekrar oyun yapalım bak sen. Sıfır unutuyorsun ha.
Ne yapayım?
Kolaydı.
Şimdiki maç.
Şimdi zorlayınca. Arkadaşlar bize çok kolay yapıyor. Kaç dakika olmuş? 7 dakikaymış ya.
İşte bir dakikada ölüyormuşum bir de.
Daha 7 dakikaymış video.
Aa, adamı dünya sıralaması sandım.
Yarım saat boyunca Brawl Stars oynayacağız. Abartma. Abart kanka.
Bot nasıl dünya sıralaması oluyor diyecektim.
Abart kanki.
Gel lan buraya. İkisini de AFK yap.
Arkadaşlar dünya sıralamasında ben birinciyim bu arada. Yani söyleyeyim size ben.
Hı hı, kanka, evet. <laughs> Evet kanka, evet.
Ben dünya birincisiyim yani arkadaşlar.
Evet kanka, evet kanka.
Gidin sorun herkese dünya birincisi kim? Hepsi beni gösterirler. Çünkü ben Power Pro.
Aynen kanka.
Poinagala. Shigala Vina Doshi. <laughs> Arkadaşlar bu arada dalga geçiyorum tabii ki de. Anlamışsınızdır yani.
Benim üç tane hesap var.
Ben Umut bu arada ben Baran'ın hesabını dızladım. Umut kaç? <laughs> 12 yükleri oldu.
Abi abi abi.
<laughs>
Oh! Ya.
Ya.
Kaçıyordum. Kaçıyordum ben hiç köşeye sıkıştırdılar.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tekrar oynayalım. 3 kilim var. Yine 3. oldum ya. Hepsi Umut yüzünden arkadaşlar. Umut oynamayı bilmiyor ya.
İsa Bey, bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Benim kaç hesap var?
Umut Crow. Bir de bu. 2.
Umut Crow değilim, 12 TV.
Arkadaşlar tam dayaklık çocuk. Benim hesap. Baktım arkadaşlar geçen giriyorum hesaba. Atıyor beni. Diyorum Allah Allah ne oluyor. Baktım bu puç da gülüyor kendine bana bakarak. Şerefsiz ben okula gittiğimde telefonu sen al. Git e-postanı gir. Benim telefona, benim hesaba. ID'yi bağlamayı unutmuştum. Ben sonra bağlayacağım dedim. Unuttum, öyle kaldı o.
Sen git şerefsiz. Onu öyle. Aa, öldüm. Lan sen nasıl öldün? Dynamike senin ben gelmişini geçmişini.
Dynamike senin kapını. Dynamike nasıl beni öldürdü ya?
Şerefsiz ya. Beni de öldürdü. Neyse.
Bir bombayı koydu.
Geldim oynuyor. Şerefsiz gitmiş kendi e-postasını benim hesaba bağlamış. Gidiyor kendi telefondan giriyor. Beni sinir ediyor. En sonunda hesabı siliyordu. Baktım bu dedi İsa bir silme, İsa bir silme. Dedim ne oldu lan şerefsiz. Sinirliyim, bana bulaşma. Dedi ki ben yaptım dedim. Neyi sen yaptın şerefsiz? Dedi ki senin hesabını kendi telefonuma girdim. Ben bunu bir dövdüm.
Yavşadım.
Korktum lan.
<laughs> İsa abi.
Aa!
İsa abi 600. 600, 600, 600, 631, 600, 600.
600 600. Ben de.
Yanlışlıkla küfür söyledim.
Oğlum ne oluyor?
31 küfür mü? Oha oha.
Yok kanka.
Adam dızlıyor ya yukarı.
Ay sıkıştım ya.
Gel lan buraya.
Umut aldın onu.
Abi.
Sıkıştım ben de burada.
Az kalsın ölüyordum. Abi. Abi gözünü peygamberini.
Kazanmazsak gaysin. Ölen gay dedim. Ölen gay dedim. Dedim. Şimdi dedim.
Şimdi demedi. İsa abi uçsana.
Lan bir dur. Uçma özelliğim yok. Hop ben de kaçarım böyle güzel bir şey. Oo sexy. Hala ne oluyor? Çabuk da. Vur. Vur. Aha o kadar.
Ağlamayın.
Ben olmasaydım bok öldürürdün ama. Tövbe tövbe. Aa, kazanma serisinden de aldık puanımızı.
Aa, 300 kupa.
Tekrar oyna.
300 kupa.
Arkadaşlar Umut tam bir dayaklık çocuk.
Evet. Bin dayaklık.
Bu videoyu izleyenler nerede yaşadığını söylesin arkadaşlar. Yorumlara yazın.
Ben aklına varsa 236 söyledik. <laughs>
Hangi şehirde olduğunuzu yazın arkadaşlar. Biz Manisa'da oturuyoruz.
Evet.
Ben galiba bu video bittiğinde Umut'u bir kere daha döveceğim.
Türkçe konuş. Niye beni dövüyorsun? Gitsen Baran'ı dövsen olmaz.
Ya arkadaşlar Baran dediği de bebe ya. Öldüm ya. Üf.
İsterseniz onu. Abi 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 gel lan buraya.
Öldür, öldür şunu.
Ya öldüremiyorum.
Oğlum Edgar geliyor ne?
Kaçtı.
Üf.
Dynamike sen benden mi kaçtın?
Bekle geldim bir.
Vallahi bir şey demedim ya.
Konuşma lan. Konuşma lan. Lan bana. Gel buraya. Dynamike, Dynamike. Oğlum. Git yüklerimi al bari, yüklerimi.
<laughs> Çok üzüldüm.
Yüklerimi al. Eşek, yüklerimi al.
Git lan.
Ya Dynamike bak ikidir iki oyunda da benim Dynamike öldürüyor bak. Yeter.
Dynamite.
Sinir oldum abi Dynamike'a.
Kesin burada birisi var. Hayır. Burada. Burada da yok. Hiçbir yer.
Aha Dynamite burada. Geldim lan. Dynamite senin gelmişini geçmişini ya.
Eşek.
İsa abi senin sayende kurtuldum az önce.
Biliyorum, o yüzden zaten şey yaptım. Normalde derdim he he salak. Salak. Gelme lan dibine.
Sen sana mı karışacağım? Baça.
Başıma eşek ölecek.
Oh.
<laughs> Demeden önce öldü ya.
İsa abi senin bedduanı ya.
Irmak.
Oh. Şu an ne yapıyorsun ya?
Ananı.
11 yükü var adamın.
Oğlum 11 yükü nerede?
10.
Oğlum az önce gördüm de 5 yüklü adam ne ara 11 yük olmuş.
İsa abi çok güzel anlatıyorsun.
Abi işte bize böyle yani. Oğlum 12 dakika olmuş. 30 dakika boyunca full tekrar oyunu yapıyoruz ha Umut.
İsa abi. İsa abi senin hesap bana veriyor musun?
Hayır.
Az önce okey yaptın. Az önce okey.
Ona yapmadım ben, ona yapmadım.
Az önce okey yaptın. Az önce okey yaptın. Bana ne? Hadi.
Sus artık ya.
<laughs>
Çok kaşınıyor ya.
Burayı Allah'ını peygamberini.
Tamam lan. Kurtardım seni.
Dur ben de.
Aa Frank. Gelme. Eşek. Ya Frank'ten kurtarıyorum, gidiyor 8 bite ölüyor ya. Nasıl bir şeysin oğlum?
Ya 8 bit arkadan beni tuzladı o yüzden.
Arkadan mı?
<laughs> Küfür değil ama küfür değil.
Gel lan buraya, önünü kapatıyorum ama. Adam gelemedi artık, önünü kapat. Oğlum gitme, seni yerler. Oralarda mı? Ya. Piç hep senin yüzünden ya.
Beşinci oldu.
Bok mu var orada ölüyorsun?
Ya Feng'i alacağım.
Evet arkadaşlar, az önce yanlışlıkla videoyu kapattım. Durduracağım yere kapattığım için çıkışa bastık yanlışlıkla da. Şimdi arkadaşlar ya bir siktir git.
Ya. İsa abi.
<laughs>
Kuzen istiyor.
Alayım mı arkadaşlar? Arkadaşlar yoruma yazın, Umut'u dövmek isteyen kaç kişiyiz?
İsa abi dövmüşüm olmadı.
Aa yanlış kişiye istek attım, dur. Hayır. Kabul et. İsteğimi kabul et.
Lan niye atıyorsun?
Kim? Ne? Kim atmış lan?
Sen?
Kim ben? Ben.
Ha ben bir tane.
Bay yes diyor o da. Gel. En çok kupa olan şeyini al, ben de Edgar'ı alıyorum. Benim de en çok kupa olan o.
Benim en ay gizemli var.
Oğlum sen ne oyuna girdin? Neyse ben de bir çift hesaplaşma oynayayım ya.
Ya da bir sesi. Kesin kaybedeceğim.
Oralarda mevsim yaz mı? Bu hikayeler saz mı caz mı? Benim gönlüm.
Kesin seni Şel öldürecek. Tahminim.
Shelly benim yanımda. <laughs> Arkadaşlar Shelly dedi. Beni öldürecek. Shelly benim yanımda. Doshi hadi galarina doshi vola gala.
Ne oldu lan eşek, öldün mü? Öldün mü lan eşek? Ya gördün mü, ben olmayınca böyle ölürsün. Abi bokunayım abi bokunayım. Abi bokunayım abi.
Şeli mi seni öldürdü?
Yo Shelly benim yanımda diyorum oğlum, sen ne oluyor?
Tövbe estağfurullah.
Gelme lan. Gel lan.
Arkanda mı? Arkanda mı? Arkandaysa Şeli.
Selamünaleyküm.
Kız.
Ben Kefo Paşa. Eşek önümde olunca.
Anlayan anlayan.
Oğlum 3 tane yükü var adamın. Benim 6 yüküm var. Beni nasıl öldürüyor ya?
O da mı?
Aman Allah'ım eksi ya, eksi 2 yedim ya. Uf, çıkış yap.
Ne kadar bu oynuyor abi ya.
Umut. Seni bir döverim.
Nasıl dur? Telefonum aldı.
<laughs> Buraya koydum arkadaşlar şimdi.
Telefonum aldı. Bir de kapattı.
Ben bu koltuğu var ya. Bir tane arkadaşlar. Buraya o adamın resmini koyacağım ben. O adama çok benzetiyorum. Şöyle.
Hangi adama? Bana.
Arkadaşlar nasılım, şekilim değil mi? Şimdi siz bir de oyunda beni görün. Umut sus artık ya. Ananı. Bu ne?
Hayır ama.
Evet arkadaşlar video buraya kadar. <laughs> Hira mı yazıyordu? Allah çarpsın Hira yazıyordu. Hıyara. Bakayım gerçek mi?
Ya git ya, git git.
Oğlum bakacağım lan, gerçek Hira mı acaba?
Gerçek hırra olması imkansız.
Nereden biliyorum, belki çıkacak.
Zor çıkar.
Bok zor çıkar. Belki ad.
Zor çıkar.
Belki oynamak istedi canı. Karşı ananı öldüm ya.
Bugün
Oğlum öldüm deme sen de.
He?
Anan.
Ben de öldüm.
Sana demiyorum eşek. Ama akşam savaş günlüğüne. Şöyle bakalım arkadaşlar.
Ben öldüm.
Evet. Çodekova, Todo, Jose, A, Marcos. Oğlum Hira vardı.
Hira?
Oğlum bu değil, bu değil lan. Black Horse oynadım. Ya hadi gel artık. Neredesin? Abartının karası. Nerede? Dürüm. Dürüm yazıyor.
Oha! Hira'yı buldum. Lan Hira niye Penny'yi aldı?
Oğlum o Hira değil.
Hira.
Seviyorum bir.
Vallahi Hira.
Bu da Hira. Gerçek Hira değil.
Bu gerçek Hira ama.
Ya değil Umut.
Bak, al bak. Dünya sıralamasına girdim ha.
Hı.
Bak. Al bak. Gördün mü?
Ama şeyde oluyor değil mi? Liderlik tablosu nerede?
Liderler rekorları tüm zamanlar. 10.000 kupa mı? Oha lan.
Oo.
Aga Hira bir başka ya. 94'ü 94 arkadaşlar. Hepsi max ya.
Benden kötü oynuyor.
<laughs> Oğlum karşına bir çıksa tek atacak sana. Oğlum bu ne?
2000 kaçta başlamış o?
En kötü karakteri Trunk. O da yeni geldi. Onu da almış lan.
E bende de var.
Oo bu ne oğlum? Kaç yılında? 2017 yılında başlamış.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar Max'tı. Bunlar Max'tı. Ha doğru. Hani şu kupadan iniyor ya.
Evet.
Onlar da iniyor kazeyle falan.
Aha ondan.
Bunlar
Boyna gala. Gala Bakayım 50 bin kupalar gösteriyor mu? Bizim bir arkadaşımız var. Umut, Emirhanlar kaç kupaydı?
Ne yapalım? Emranlar az ya.
50 bin kupa mıydı o? O 50 bin kupa var mıydı?
50 bin.
50 bin değil mi?
Evet.
Karakterleri de full. Kim bende arkadaşlıkta yok.
Bak ben de bak.
Ha varmış şurada. Arkadaşlar bu da benim abim. O da arkadaşlar ben Karslıyım aslında. Kulübümüze gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi az kişiyiz. Onun yerine katılalım. Şöyle Kars 36. Lütfen ama lütfen kulübümüze gelin arkadaşlar.
Hocam benim de kulübe girebilirsiniz.
Bu bitten Umut da gelecek arkadaşlar. Bitsin. Umut da gelecek.
Arkadaşlar benim kendi hesaplarımı da koyarım oraya. Black Wars falan.
Arkadaşlar Umut'un da bu arada YouTube kanalı var. Onu da ben açıklamaya bırakırım.
Arkadaşlar bir de değişik bir kanal var. Alayım mı? Değişik bir kanal var. Onun adı Baran Gözel. Ona hiç abone olmayın.
Söylüyor. Evet arkadaşlar bugünlük videoyu burada bitirsek mi ya?
Benim kanalıma abone olun.
Ama bu adamı kime benzettiğimi net göstereceğim arkadaşlar. Bir belki hiç buraya koyarım ya. Sona koyacağım ben. Ve
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun.
hepinize güle güle.